Bitkiler Vadisi.
Kan şekerinin dengelenmesi üç aylık hemoglobin A bir C ölçülmesiyle anlaşılır. Bodur otu vücutta özellikle insülin direncine yönelik bir bitki. Yani sen şimdi tarçın verdin, yetmez. Tarçın sadece krom gibi ihtiyaçlarını karşılayan bir koruyucu. Yani tedavi edici özelliği yok. Fakat bodur otunun o şekerin hücrelere girişinde rolü çok büyük. Dünyanın en iyi panzehirlerinden biri kısa mahmut otudur. Bu şifalı bitkiyi insanlık iyi anlasa toksinlerden kurtulacak. Başka bir örnek vereyim. Çörek otu. Çörek otu aynı Mersin yaprağına benzer şekilde bir etki yapıyor. Kan şekerini düşürüyor. Yani hiperglisemiyi engelliyor. İnsanlar günde bir kez bile bir tatlı kaşığı çörek otu yağı alsa ya da kapsülü içse akşama kadar muhteşem kan şekeri düzenleyen bir madde, bir bitkisel drog almış olacaklar. Kereviz ürik asiti düşürüyor. Yani kanda ürik asit yükseldiğinde felce zemin hazırlıyor. Felç olan hastaların bir kısmı kandaki ürik asit yediği geçtiği için felç oluyorlar. Bunu çok az doktor biliyor, söylüyor, anlatıyor. Yani biz diyoruz ki haftada bir gün, en geç ayda bir gün kereviz çorbası. Ben izleyicilerime diyorum ki bir bardak, bir bardağın içine üçte biri kereviz suyu koy, yaprağıyla, gövdesiyle sık suyunu. E tadı iyi değil. Değil. Üçte biri havuç, üçte biri elma. Bu üçlü, muhteşem üçlü. Elma bir kere bedenin bütün vitaminini ve mineralini sağlayan tabiattaki en nadide meyvelerden biri. Bir elma günde yemezsen ya da suyunu içmezsen ayvanın suyunu içersin. Bu kadar basit. A vitamini vücuda girmezse beyinden, gözden, karaciğere kadar birçok organın, birçok hücrenin çalışması durur. A vitamini yağda erir. Senin kaliteli bir yağ ihtiyacın var. Vücudun beslendiği gıdanın yüzde onu yağ olmak zorunda. Ve bu yağ öyle margarinle şunla bununla değil. Bu yağ en güzeli zeytinyağı. En güzeli. Ama e, çörek otu yağı.
Bitkiler Vadisi.